Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Döner Efsanesi oynuyoruz. Siz gelmeden önce ben biraz para kastım. Hedefim şu kılıcı almak, daha hızlı kesmek. Arada bir reklam gelebiliyor. Özür dilerim onda. Evet arkadaşlar, reklam bitti şu an. Bunu almayı düşünüyordum. Zaten açıkmış. Sonra şunu alacağım. Aldım. Sonra şunu alacağım. Bir param var. Başla güne. Oğlum şu ekranı biraz küçülteyim ya. Gözükmüyor. Süreyi nasıl göreceğim? Buraya koyuyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Bazen yüzüm gözükmeyebilir. Oldu ya. Bence oldu. Daha üzülme üzülme. Şunu kes. Daha ilk, yani yeniyim. Bunu önce oynamıştım. Ama sonra sildim. Zaten silesiniz geliyor. Oynadıktan sonra, bitirdikten sonra. Üzülme üzülme, tamam mı? Veriyorum. Şu tarafa. Tamam. Artık süreyi de görebiliyorum. Üzüldü. Al şunu. Döner keserken elim kameraya gelebiliyor. Tamam tamam, sakin sakin. Ya buna verecektik lan. Biraz güzel yapamadım ama boş ver. Sinirleniyordu o yüzden.
Al. Üzülme üzülme. Yanlış yaptık. Kötü oldu bu. 13 saniye var. Niye patates kesiyorum ben? Al. Dayı sana yetişemeyeceğim herhalde. Pili yürü git. Pil boş ver. İki tane istiyordu zaten. 90 kazandık. 89 vardı. Yok. Ha bir param vardı o yüzden böyle. <sighs> 200 TL'ydi o. Başla yine. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı da. Reklam geldi yine şunu. Reklam niye var ki? Arkadaşlar kaydı başlatmadan yanlışlıkla böyle bir yere bakıyormuşum. Sonra başlamış. Ama çok hastane zaten. Niye biri gelmiyor diyorum ben de. Biraz bekle abi. Biraz bekle. Az da sarıyordum. Patates daha olmadı. Ben ne yapayım şimdi? Aha geldi. Kimi istiyor bu? Keşke bilgisayar olsa. Bilgisayar da daha kolay ya. Kolay değil de elim şu kameraya gelmiyor şöyle gibi. Patates. Ya bak şu an geliyor. Ya maalesef öyle olacak. Ha bu eksikmiş. Aa şaşırma. Şu patatesi al. Kim ilk istiyor? Şu dayı. Dayı değil yani. Basketbola benzeyen biri. İşçi. Din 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 din. Kes şunu. Aa, iki elimle yapabilir miyim? Herkes yapıyor ama ben video çekiyorum, o yüzden yapamam. Döner bitti, döner. Allah sana biraz bekletiyorum. Abi seni de şişko abi geliyor sonra. Bir de. Kestik kestik. Güzel kestik. Bok istersen. Kuzenim hep böyle <laughs> diyordu.
Ya patates kesmeye gerek yok bence. Ya da kessem mi? Kesmeyeyim daha iyi. Kardeşime çok benziyor şu şişko. <laughs> Kardeşim de şişko. 40 kilo ama 9 yaşında. Neden bu özel şeyleri veriyor mu ya? Kardeşim bana kızacak. <gasps> Para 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 topla. Dağıldım ya. Al al. Tamam. Abi sana kusura bakma. Öyle bir şey yok. Hadi hadi hadi. İki tane istiyor bir de. Şu dayı var ya. Göbekli açık, hani adını bilmiyorum da. Şu şapka takan. O abi herhalde sanırım yemek verebiliyoruz, döner yani. Yine reklam. Bir de Brawl Stars reklamı geliyor. Şuna bak, Edgar var. Ben Brawl Stars yükledim ama sildim yine. Bugün sildim hatta. Arkadaşlar geri geldik. Geri geldik ne alaka lan? Ana 5 para lazım lan. 5 parayla sıkıntı olmaz değil mi abi, alırım. Değil mi? Alırım alırım. Alırım bence de. Al. Allah seni. Ya burada kalsın. Tamam. Keşke reklam olmasa var ya, param yok. O yüzden reklamsız alamıyorum. Zaten bu yaşta paran ne alaka? 10 yaşındayım ben daha. Aa, kamera kapandı işte iki elle yapınca. Tamam, bekleyeyim patatesi. Dur bir dakika lan. Havlama sesi mi o? Hav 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 sandım sana ya. Hav hav hav. Kameraya geldi yine iki el yapınca. Şu Mobizen kamerasını düzelsin. Kameram olsa daha iyi ha. Mobizen'i de kullanmam gerek yok. Ama nasıl yapacağım bilmiyorum. Oo, ben geldim. Bu benim. Basketbolcu benim, bana ne. Futbolcu olsa daha iyi ama. Kaleciyim ben. Oo, dayı ayıp ediyorsun. Götünü kaşıyor. Bak küfür etmek istemem. Küfürce konuşmuyorum zaten.
At şunu. Şişkomuz zor. Ne yapıyorum oğlum ben ya? Neyce konuşuyorum ben? Bazen konuşmayı unutuyorum. Türkçeyi bilmiyorum fazla. Fazla Türkiye'de doğmadım çünkü. Nerede doğduğumu söylemeyeceğim onu. Dalga geçersiniz çünkü. Belki şu an tahmin etmiş de olabilirsiniz. İki el kullanmayacağım. Ne oluyor lan? Ne? Ya bu oyundaki sesi şuradaki çamaşır makinesi sesini sandım. Nasıl becerdim o sesi ya? Ben yaptım da bozdum onu. O yüzden ses çıkıyor. Niye duruyoruz? İlk buna. Bu daha önde. Neyi yanlış yaptım lan? Göremedim de. Herhalde eksik bir şey koydum. Mayonez, turşu, patates ne bileyim. Et de olabilir. Sana vermiyorum lan, git. Hadi. Hadi. Tamam veriyorum. Sana bu kadar <laughs> yeter. Parayı al gitsin. Al bebe. 300. Tam geçtik. Onu alacağım. Sonra ne alsak? Bakacağız yani onu da. Hem ucuz hem de güzel kaliteli bir şey almak istiyorum. İlk alalım şunu. Reklam! Tam reklam bitti, gidelim. Şunu alacaktık en son. Reklamı hiç sevmiyorum. Aa, 2 gün mü kaldı? Bu gerçek günde mi geçiyor, oyunda mı? Onu bilmiyorum. Oyunda muhtemelen çünkü daha bugün indirdim. Doğru. Bunu almayacağım. Sus lan. Sus. Heh. Ne alacağım? Bunu zaten biliyorum. En sevdiğim YouTuber bu arada Samet Karataş. Samet Reis 31. Bu ne? Ama bu ucuz değil. Mavi. Ha, kırık şu şeyler var ya şurada. Tam şurada. Kafamın yukarısında, evet. Bu çok iyi olur da. İlk bunu alak, sonra bunu alak. En ucuz şey bu. Bu var. Tamam, bunu alacağız. Hedef bu. Hedef bu arkadaşlar. Hedef bu.
Bunu geçtikten sonra bir tane daha geri verirlerdi. Bir tane dokunuş yeter. Bu oyuna güncelleme gelsin. Kaç yıldır gelmedi? 4, 2 yıl mı? 4 diyorum ya. Herhalde 2 yıl oldu. 1 yıl mı oldu? Hiç bilmiyorum hiç şu an. Bu arada Standoff 2 reklamı çıktı ya. Ha arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Bu arada bu oyun ne kadar isterseniz oynayın. Şöyle yere koyuyorsunuz. Tavan göstermeyeyim daha iyi. Yere koyuyorsunuz telefonu. Arkadaşlarınızı çağırıyorsunuz. Bu gösterme olarak olsun, durun. Reklam çıkacak mı? Çıkmaz ya burada da, evet. Şunu şuraya al ya. Bak. Bir arkadaşınız döner kesin. Bir arkadaş döner kesip hem bunu yapsın. Bir arkadaş patates kessin. Patates yani. Sonra siz de bunu yapın. Bir arkadaşınız da versin. Böyle falan. Dön menüye. Böyle yapabilirsiniz. Gir. Hedefimiz kaçtı onu tam bilmiyorum ama 300 küsür gibi bir şey. İki el yapıyorum ya kameram. Neyse boş verin kameramı. Uyan lan, uyuyor bize. Sen de biraz çalış lan. Hep ben çalışıyorum. Maaşım kaç? Maaşım kaç? Ne kadar müşteri toplarsam o kadar mı? Hedef 50 bu arada. Abone hedefi 50. 40'a mı düşüreyim? 32 abonem var şu an. Ya buradayken. Belki şu an daha çok. Belki yıllar geçti. Fenomen oldum. Ama olma şansım %5. It's raining tacos for over the sky. Tacos for the sky. To retreat my things right. Cheese and meat. Doğru söylüyor. Şarkı bilmiyorum ama söylüyor. Oo sümüklü abi. Bana mı kızıyorsun? Gel yarış yapak. Oo! Basketbolu geldi. Hemen hemen abi, hemen hemen. Al. Sinirleme sinirleme. Kral sensin. Al. Oh tamam. Bok istersin.
Videoyu nasıl editliyorlar ya? Ben de editlemek istiyorum. Mesela dilenci geldi falan yapmak istiyorum. Bir tane adam da gördüm az abonesi olan. 500 abonesi falan var. Benim diğer kanalım da var 2000 abone. Kardeşimin kanalı da 5000. Bu arada kardeşimin kanalının adı Sigma Sheep. Ya siz bilmezsiniz yazarsanız veya sesli de çıkmaz. Benimki de Dogini Tosterini. Va va va. Brian Roch'cuyuz fazla. Ay. Hıçkırığım mı tutuyor lan? Patates yok. Patatese kasmamız gerek yok. Acaba şimdi kardeşimi çağırıp mı yapsam? Kardeşim yüzünü göstermek ister. YouTube'da, videoda yani. Çok ister hatta. Kardeşim erkek, kız değil. Abi üzülme, sana yetişemeyecek. Bu kadarcık yani. 212 oldu. Hedefimize yetişemedik. Aa, hedef patates değil miydi lan? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Hedef neydi lan? Reklam çıkacak. Aa, çıkmadı. Dükkana girince çıkacak. Reklam sevmiyorum. Aa, çıkmadı lan. İlk defa beni şaşırttın ha. Patatesi aldık. Hedef neydi? Ha, buydu. 350. Bir gün kaldı. Bunu sevmiyorum. Ya bu değil bu. Bu ne? Bunu bilmiyorum. Nasıl para çalıyor? Ha! Buraya para atıyorlar. Şu yerlere var ya. Oraya para atıyorlar ya. Almadığım sürece herhalde geliyor. Ya da bilmiyorum. Hemen parayı veriyorlar, koşuyor. Ben ne yapmam lazım? Dilenci gibi dokunmam mı lazım? Ne yapacağım? Onu fikrim yok ama gelince öğreniriz. Hedef bu. Tamam. Eğer reklam geldi. Eğer o şeyi Edgar yürü git ya. Aa, ne anlatacaktım lan? Unuttum arkadaşlar ya. Neyse boş ver. Ta arkadaşlar reklam bitti de. Ben niye nasıl burada kaldım lan? Niye buraya geldim bilmiyorum. Şimdi 350 derece tamam. Reklam çıkarsan gaysin. Eğer başla güne basarsan. Şimdi söyleyeceğimi hatırladım. Ben bu tekte yine unuttum parasını. 350'ye ulaşamazsam tekte Beşiktaşlı değilim. Beşiktaşlıyım şu anda. Zaten takım tutmasan da gerek yok. Fark etmez benim için. Üf, reklam geldi. Geldik. Annem bir içeri girip gitti. Tamam. Başlayabiliriz. İki elle yapıyorum. Kameram kötü. Onun için sıkıntı yok. Maç kolik yürü git. Bildirimler gelmese dur. Şu bildirimleri kapatacağım. Kapat. Böyle mi kapatılıyordu? Hiç fikrim yok. Al. Cop bili dop dop bidi bob bom. Pom piki pom pom pipi pom pom. Hava çok sıcak ha. Ama soğuklaşmaya başlayacak. Ağustos'tayız. Ağustos ne ya? 2 Eylül'deyiz sanırım değil mi? Bakayım şöyle. Buradan gözükmüyor. Tamam. Patates. Şarj mı az lan? Şarjı 12. Neyse sonuna gelelim bugün de. Bu tur bitsin sonuna gelelim. O iki kere tıklayınca hemen olması, ya döner yapmayı biliyorsunuz. Adını bilmiyorum. Onu geçemeyeceğiz herhalde. Ama tekte yaparsam kralın dibiyim ha. Beşiktaşlıyım. Yapamazsam Beşiktaşlı değilim. Belki siz yapabilirsiniz. Tabii ben iki elim kameraya çarpıyor ya. Fazla da yapamıyorum. O yüzden. Kes lan şunu. Oyunda bug da olabiliyor. Döneri havada tutmak falan. Bana oldu bir kere oynarken. Para kasarken. Ay üzülme yavrucuğum. Ben sana üzülmez miyim? Ne yapıyorduk en son? Unuttum oraya bakınca. Sanki beni dövecekti kızıyor. Lan patates lazımmış. Bir de döner. Hemen Müslüman abi geliyor. Yaşa vurma, yaşa vurma, yaşa vurma. Yaşa vurma. Bilmiyorum devamını, o yüzden öyle yapıyorum. Burnum kaşınıyor. Şu an kaşıyamam. Al şunları. Paralara bak, paralara. 350 miydi sanırsam öyle. Geçemeyeceğiz. Yok arkadaşlar, geçemedik. Neden iddia koydum ki böyle? İddia da zaten sevmiyorum. Abla sana bu kadarcık. 50 50 50. Ya hayır ya. Sana yetişemeyecek. İki tane istiyor zaten.
<laughs> Sese bak. Nak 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 diye çıkartıyor. Nasıl yiyorsun lan şapırtarak? Ah, burnum kaşınıyordu en son. Tamam. Arkadaşlar bugünlük de video bu kadar olsun. Abone olmayı unutmayın. Kanalımıza da like atmayı... Yok, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu like atmayı unutmayın. Ya boş verin ya siz. Konuşmayı biliyorum işte. Ne olacak? Bugünlük de bu kadar. Devamı gelmesi için bir like. Bir like. Evet. Bu kadar. Düşme. Zaten bantlanmış, göstereyim size. Aha. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. Bay bay. Devamı gelmesi için bir like ha. Bir like sadece. Bak bir zaten ünlü YouTuber olmadığım için bir like istiyorum. Bu kadar. Görüşürüz. Şu Mobizen'in rengini değiştireceğim ya. Fotoğrafını yani. Bir tane koymayı düşünüyorum. Neyse onu sonra düşünürüm. Son söyleyeceğim bir şey yok. Son söyleyeceğim şey. Allah!